Hepinize selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi Koji hakkında konuşacağız. Koji kimdir? Özellikleri nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. Eğer video hoşunuza giderse videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Videoya geçelim. İlk olarak Kashin Koji çoğumuzun tahmin ettiği gibi Jiraiya'nın klonudur. Amado Isshiki'yi öldürmek için Jiraiya'nın genlerini alıp Koji'yi oluşturmuştur ve Koji ile karaya girmişlerdir. Karadaki hedefleri doğru zamanı bekleyerek Jigen'i yani Otsutsuki Isshiki'yi öldürmektir. Güç olarak ise Jiraiya'nın klonu olduğu için Jiraiya'nın tüm tekniklerini kullanabilmektedir. Örnek olarak 186. bölümde Koji'yi ilk gördüğümüzde Rasengan ve kurbağa çağırma tekniğini kullanmıştır. Isshiki ile olan savaşında ise bilge modunda savaşmış, Odeme Rasengan kullanmış ve Jiraiya'nın tekniği olan Myoboku dağlarından gelen alevleri kullanmıştır. Jutsu'nun adını tam hatırlayamadım. O yüzden yorumlarda belirtebilirsiniz. Fakat birçok sebepten dolayı Koji Jiraiya'dan güçlüdür. Sebepleri ise ilk olarak Koji, Jiraiya'ya göre daha akıllı ve dikkatli bir shinobi'dir. Örneğin Jigen'i nefes alışından yorgun olduğunu anlayabilmekte, savaş esnasında doğru kararlar verebilmektedir. Isshiki, Amado'nun onu kandırdığını söyleyerek Koji'yi kızdırsa da Koji savaşın sonunda ölmeden çağırma tekniğiyle kaçabilmiştir. Bu da onun soğukkanlı bir shinobi olduğunun göstergesidir. Diğer bir nedeni ise Koji Amado tarafından bilimsel ninja aletleriyle sıfırdan yaratılıp modifiye edilip güçlendirilmiştir. Koji'nin Isshiki ile olan bu savaşı Naruto ve diğerleri onu izlerken Naruto Koji'nin hareketlerini Jiraiya'ya benzetmiştir. Fakat kimseye ya da Amado'ya bu fikrini paylaşmamıştır. Bu anda cidden heyecanlanmıştım. Manga ya da animede bir şekillenme olacak vesaire ama hiçbir şey olmadı. Buna gayet üzüldüm.
Ne yapayım?
Keşke Naruto Amado'ya ya da herhangi birine bunu söyleseydi. Bu şekilde konu açılacaktı ve Jiraiya diğerleriyle paylaşıp bu konuyu, her neyse buraları ne yapacağım bilmiyorum. Naruto ve diğerleri onları kameradan izlerken Naruto Koji'nin hareketlerini Jiraiya'ya benzetmiştir. Fakat Amado'ya veya herhangi bir kimseye bunu söylememiş veya sormamıştır. Koji ile Isshiki Savaşı'ndan sonra bir daha Koji'yi ne mangada ne de animede görmedik. Bu olay biraz garip. Çünkü Koji animede yaklaşık 20 bölüm sahne aldı. Fakat Isshiki Savaşı'ndan sonra Sasuke ve Naruto Isshiki'yi yenmesine rağmen hala sahne almadı. Muhtemelen dönüşü gayet güzel bir sahneyle olacaktır.